Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, 2025 yılının 3. sezonu olan Cyber Mirage sezonu an itibariyle başladı. Elbette ki bomba içeriklerle ve devrimsel yeniliklerle mükemmel bir sezon karşımızda. Her sezon başı olduğu gibi hem güncellememizi inceleyeceğiz hem de yeni gelen içerikleri sizlerle birlikte inceleyip yorumlayacağız. O halde dostlar, hazırsanız başlıyoruz. Hemen Battle Pass'imizin ilk karakteri olan Pharah Kum Fırtınası ile başlıyoruz dostlar. Bir güncelleme notlarında da söylediğim gibi gerçekten karakter 10 numara 5 yıldız görünüyor. Zaten İt Dalaşı sezonundaki kostümü gerçekten çok güzeldi o Battle Pass'e gelen. Abi karakter 10 numara 5 yıldız. Ses dizaynına ötürü pek haz etmiyorum ama yine de bu tasarımının güzel olmadığı anlamına gelmiyor yani. Bu yüzden arkadaşlar benim bu karaktere notum 10 üzerinden 10 gerçekten. Askeri temayı gerçekten çok özlemişim. Ve ilk silah desenimiz arkadaşlar Grau 556 düğüm kayış. Yani arkadaşlar eski püskü ve tam bir gerilla tarzında yapılmış bir Grau 556 karşımızda. Yani Grau 556'yı kullanabilirsiniz, bundan yana sıkıntı yok. Ama ben desenin tasarımını biraz daha askeri buldum. Biraz daha retro buldum. Gayet hoş, temaya uygun olmuş. Ve küçük de bir silah sütümüz var. Kaynaklarını hemen indirelim. Yakından inceleyelim. Hurda televizyon. İçerisinde mumlar olan sevimli bir televizyon yapmışlar. Kırık televizyon. Bazen distopya filmlerinde kırık televizyonun içerisinde mumlar olur aydınlatmak için. Güzel bir detay. Ve Pharah'ın olduğu da bir profil kartımız var. Gayet de estetik görünüyor. Ha. Karanlık temayı güzel yansıtmışlar. Ve devam edelim arkadaşlar hızlıca. Bir tane küçük sırt çantamız var. Sırt çantası her duruma hazırlıklı. Bakalım hemen. Oo. Karaktere bayağı yakıştı bu arada. Kesinlikle kullanın yani. Yakışan karakterlere kesinlikle bayağı bir büyük bir etki bırakacaktır. İyi bir fashion yaparsınız bununla. Ve ikinci silah desenimiz arkadaşlar KN44 rakip işte karşınızda. Tıpkı Grau 556'da da olduğu gibi gerilla tarzı bir tema benimsenmiş silahın üzerinde. Gayet estetik görünüyor. Yani distopya teması için gayet hoş olmuş. Ha, bu sezon biliyorsunuz arkadaşlar birazcık hem siber hem de biraz distopya temalı bir sezon, aklınızda bulunsun. Ve ikinci karakterimiz arkadaşlar Wade Mecha Mesozoic. Yani arkadaşlar Wade'in görünümü şu olmuş. Sezon 6 2023'te Buldozer'in bir kostümü vardı. Geyik şapkalı, tıpkı ona benzemiş. Ha, biraz daha estetik görünüyor ama başlığını çok sevemedim. Ha, üniforma güzel ama başlık pek bana hitap etmedi. Ha, dediğim gibi birazcık yine geyik metaforundan esinlenmişler. Gayet hoş olmuş. Çöl kamuflajı için de ideal.
Ve yeni skor serimiz arkadaşlar. İşte karşınızda yeni RAPS. Kısaca RAPS. Bu arkadaşlar bir tane uçaktan inen 3 tane tekerlek şeklinde kendini imha eden ve oyuncuların peşine düşen otomatik robotlar bunlar. İşte siz bunu gönderdiğinizde 3 tane oyuncunun peşine düşerek onlara resmen zorlu anlar yaşatabilirsiniz. Bir nevi K9 biriminin aslında skor serisine indirgenmiş halini düşünebilirsiniz ve tek seferde birden çok çağırıyorsunuz. Ve devam edelim arkadaşlar. Üçüncü silah desenimiz SVD Statik Ateş. Yani SVD'yi severim arkadaşlar. Özellikle SVD'nin kullanışlı olduğunu çoğu videomda söylemişimdir. Kendisini ateşlerken hiç sekmemesi gerçekten yani büyük bir artı. Yarı otomatik olması da zaten cabası. Kendisinin desenine bakacak olursak arkadaşlar yani aynı şekilde çok güzel ama dürbün pek benim içime açmadı. Çünkü SVD'nin biliyorsunuz standart görünümünde dürbün halkası sizin görüş alanınızı kapatıyor. İşte bu desende de maalesef o durumda muzdarip. Bu yüzden tavsiyem bunu ekstra bir optikle kullanmanız. Devam edelim hızlıca arkadaşlar ve yeni silahımız M1 Garand. Tıpkı mekanizmalı tüfek kilo gibi olan ve onun bir nevi yakın akrabası olan arkadaşlar M1 Garand kurmalı bir mekanizmaya sahip nişancı tüfeği kendisi. Özellikle iyi mesafelerde atış yapmak veya dostlarınızı uzaktan korumak için ideal bir nişancı tüfeği kendisi. Yani bir tahminimce aparatlarını çok inceleyemedim ama Kar 98 gibi yani mekanizmalı tüfek gibi aparatlarının olduğunu düşünüyorum. Bakalım M1 Garand neler yapacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Ve sırada emojimiz var arkadaşlar. Neymiş burası, buzhane gibi. O. Ha, distopya filmlerinde genellikle varilde ateş yakıp ısınırlar ya. Tamam, işimiz bitti. Devirelim gitsin. Aman. Neme lazım değil mi? <laughs> Emoji güzel olmuş bu arada. Gerçekten temaya uygun. Ve bu arada tabii ki de gizli Zula etkinliği içinde kasalar var. Avatar çerçevemiz var arkadaşlar. Boru tüfeği M1 Garand'ın Battle Pass deseninden referans alınmış. Ve üçüncü karakterimiz arkadaşlar. İşte karşınızda Maxis Kuhn, Black Ops Zombies'in en sevilen karakterlerinden bir tanesi kendisi. Gayet güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz Maxis genellikle Call of Duty'nin yani distopya temalı oyunlarında yer alan bir karakter. Kendisi de gayet görünümüyle hakkını veriyor. Çöl temasına da uygun bir şekilde dizayn edilmiş. İşte zaten Battle Pass'e ilk defa geliyor. Bence kesinlikle kaçırmamanız gereken bir operatör skin'i arkadaşlar. Ve yavaştan artık sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar. ISO'nun hurda ateşi deseni. Yani arkadaşlar ben çok beğenmedim. Yani ilk geldiği sezonki Battle Pass deseni daha güzeldi. Buna çok değinmek istemiyorum. Ve artık son aşamaya gelelim arkadaşlar, 50. aşamaya. İşte karşınızda Şövalye'nin hurdacı asker üniforması. Yani motosiklet, yani o Amerika'daki motor çetelerinin Görünümünden esinlenerek tasarlanmış belli ki. Yani fena değil. Tek eksiği bir yani o dev gidonlu motorlardan, tipini şimdi hatırlayamadım, motora ne deniyordu da özel bir adı vardır illa ki, bilenler yorumlara yazsın. Yani karaktere geri dönecek olursam arkadaşlar gayet temaya uygun. Gayet güzel ama bana hitap etmiyor. Ve son silah desenimiz arkadaşlar M1 Garand'ın boru tüfeği deseni işte karşınızda. Bir motordan esinlenerek tasarlanmış, süspansiyon yayları, egzoz ağzı şeklinde gayet yani böyle bir motorla silah birleştirirsek ne olurun cevabını vermiş Call of Duty Mobile ekibi. Güzel arkadaşlar ve bu arada Iron Sight'ı da pay to win. Gayet kullanışlı. Ve bakıyorum başka ne var? Bir tane sosyal medya avatarımız var ve son olarak da bir tane de kasamız var son aşamada. Ve Battle Pass'imiz aynen bu şekilde. Ve arkadaşlar arayüz güncellendi en azından bende. Yani Call of Duty Mobile şu anda bunu tam anlamıyla yayınladığını duyurmadı ama herhalde belli ki kademe kademe yani belli oyuncu kitlesinin yavaş yavaş arayüzünü güncelliyor. Arayüz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani nasıl söylesem eski görünümden gayet ferah ve güzel bir görünüme sahip. Ve arkadaşlar şimdi ise seviyelerle alakalı ufak bir değişimimiz var. Artık oyuncu seviyelerimiz 350'den 400'e çıkartıldı. Çok fazla silah deseni ve bununla birlikte güzel özelleştirmelerle birlikte yeni seviye ödülleri sizlerin bekliyor arkadaşlar. Bir tane 400 level'e özel profil kartımız var. İndireyim, efekt çıkmadı hayret. Ve bir tane de 400 level'e özel silah süsümüz var. Ve son olarak da 400 level içinse bir avatar çerçevemiz var. Bunun geleceğini çok öncesinde duyurmuştum aslında bir güncelleme notları videosu da hangisi olduğunu hatırlayamadım. Demek ki bu güncellemeye nasipmiş. Yine bir tahminim doğru çıktı yani. Yayınladığım notlar yine doğrulanmış oldu. Siz bana güvenin oğlum, güvenin. Ben notları her zaman size en doğru şekilde sunacağım. Burada hala arayüzü güncellenmeyen arkadaşlar varsa onlar da bir belli etsinler kendilerini. Nasıl ilerliyor bir sistem çözelim sizler için. Ve arkadaşlar çok oyunculu ve Battle Royale sıralamalı ödüllerimiz. Bu arada evet, kasamadığım için bayağı aşağılara düştüm çok oyunculuğda maalesef. Yani arkadaşlar size işin özetini söyleyeyim. Ben çok artık eskisi kadar rank kasamıyorum. Vaktim olmuyor. Yani ödüller yine de güzel ama onu söyleyebilirim. Çok oyunculu Büyük Usta 3 olduğumuz zaman arkadaşlar Lag 53'ün yıldız ışığı deseni bizlerin oluyor. Bakalım şöyle bir Lag 53 deseni gayet güzel, hoş göründü benim gözüme. Şöyle in bakalım hadi kaynağa. Aa, oo. Fena. Güzel. Bak ben bunu beğendim. Şöyle bir yakından bakayım. Abi Krieg 6'ya benzemiş bu. Yani nişancı tüfeği modelli Krieg 6. Namlu birebir Krieg 6'nın aynısı bu arada. Yani bu sefer rank ödülü gerçekten mükemmel. Yalan yok şimdi. Ve Battle Royale Büyük Usta 3 olduğumuzda da biliyorsunuz karakter ödülümüz var arkadaşlar. Yani Büyük Usta 3 olduğumuzda da Zane'in deri beyaz üniforması bizlerin oluyor. Ve bu arada gerçekten bu da çok ayrı bir güzel olmuş. Yani fütüristik tema ve renk uyumu gerçekten harika olmuş. Aslında sandık karakterini tekrardan boyamışlar. Yine de yani geçen sezondan 1000 kat daha iyi sezon 6'dan. Ve arkadaşlar Yeni silah kasası sandığımız artık oyunda. Sonunda tahminlerimden bir tanesi daha tuttu ve işte karşınızda arkadaşlar Atlas sandığı. Önceki sezonlarda olduğu gibi Battle Royale ve çok oyunculu da efsanevi olarak 6 madalyayı toplayın ve ardından sezon 6'da yani bu yılın sonunda bu kasanın kilidini açabileceksiniz. Şu anda içinde ne silah olduğunu inanın hiç bilmiyorum. Bu yüzden yani bekleyip göreceğiz Kasım ayına kadar. Yani arkadaşlar sizler için tabii ki de yine bir remake videosu yaparız. İlla ki bu sandığı tanıtmamız gerekecek sizlere. Yani sonuçta beleş efsanevi almak hepinizin en büyük hayali. Ama tek ricam lütfen şu videolarımı sonuna kadar izleyin. Bana gereksiz soru sormayın. Ve hızlıca devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar teçhizatta Joker kartı özelliğini artık kullanabileceğiz. Bunlar aslında Call of Duty Mobile'e çok öncesinden overkill avantajıyla birlikte gelecekti ama bu sefer Joker kartı olarak farklı bir şekilde getirmişler. Avantajımız aslında aynı şeyi tekrar kuşanmamızı sağlıyor. Mesela bu açgözlülük avantajı kırmızı avantajdan iki tane kuşanmamızı sağlıyor. Bombacı iki slotu da el bombasıyla dolduruyor mesela o taktik ekipman yerine, flash bombası yerine. Ve taktik değişiklik ise bunun tam tersini yapıyor el bombası yerine. Ve son olarak tabii ki de çoğu oyuncunun en çok gelmesini istediği kırmızı avantajı ama şu anda Joker olarak oyunda yer alan aşırı yükleme arkadaşlar. Bunun olayı ise tabanca yerine birincil silah yani saldırı tüfeği, keskin nişancı, pompalı tüfek veya nişancı tüfeği kuşanabiliyorsunuz, saldırı tüfeği vesaire. Yani aynısı olmamak şartıyla kullanabiliyorsunuz. Genellikle bu keskin nişancı ve nasıl diyeyim size sniper oynamayı seven arkadaşların yanına ekstra ve etkili bir silah alma isteği konusunda bayağı yardımcı olacaktır. Yani overkill avantajı gerçekten etkili olacak gibi görünüyor oyunda. İki de sağ üst köşeden ekstra puan kazanmak için de arkadaşlar sıralamalı maçlarını oynamanız gerekiyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ve çok oyunculu alanında değişti arkadaşlar. Vay be, atış alanı, poligon. Huzur içinde yat. Seni unutmayacağız vallahi ya. Değil 1-2 tam 4-5 yıl bizi taşıdı. Artık yeni alanımız ise Kray oldu arkadaşlar. Yani ama yine de hakkını yemeyelim. Gerçekten bu mekanda çok güzel olmuş. Call of Duty Mobile aklını başına alıyor he. Yavaş yavaş alıyor. Gerçekten he. Böyle devam et bakalım. Delta Force'a bakalım nasıl cevap verecek. Gerçekten çok merak ediyorum Call of Duty Mobile. Battle Royale alanında aynı şekilde biliyorsunuz zaten Kray'ı oraya incelemeye de gerek yok. Ve turnuva sezonu arkadaşlar. Yeni turnuva sezonu da zaten yarın saat 11'de başlayacak. Hemen sizlerle birlikte desenimizi de hemen bir bulalım arkadaşlar. Nereden buluyordum abi? Aşama ödülü.
Nerede abi? Heh, şu kutular. Şu mu abi? Yok. 15. sezon diyor. Dur bir bakayım bir şuna yakından. Biz 15'te miydik? 16 mı 17 mi? Uzun süredir turnuva kasmıyorum. Yok abi bu değil ya. 15. Abi bu 10, 14. Yok bu değil. 12. 15. Heh tamam buymuş. Heh tamam buldum. 17 sezon olmuş be turnuva sezonunda. Vay canına. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar parıltılı M4 deseniyle şöyle bir bakın. Ve bu arada animasyonu var. Çok uzun bir süredir yani animasyonlu turnuva deseni gelmiyordu. Yani sonuçta oyuncuların isteğine artık Call of Duty Mobile istese de istemese de yani karşılık vermek zorunda. Hatta desen gerçekten de güzel, kasılabilir turnuva desenleri arasında. Ve arkadaşlar yavaştan artık sonlara doğru geliyoruz. Sizlerle birlikte şimdi Zula takipçisi etkinliği ile alakalı ufak bir değişikliğe göz atalım. Zula takipçisi etkinliğinde bu arada güncel parçacık sayımı görüyorsunuz. Sağ üst köşeye baktığınızda siz artık 50 tane kasayı tek seferde depolayabileceksiniz. Bu kasaları biriktirip ardından toplu bir şekilde açabilir ve bu sayede toplu bir şekilde açtığınızda daha yüksek ihtimalle parçacık elde etme imkanınız var. Şu an Zula takipçisi etkinliğine biraz daha önem verseler bence oyunun bütün problemi çözülecek. Ve arkadaşlar aşama noktası yani Free Battle Pass'imizde ise burada Nomad'in güz düşümü üniforması var. Nomad'le alakalı bir şey gelmeyeli çok uzun zaman oldu la. Neredeyse 3 yıl. Abi Nomad yani Black Ops 4'te yer alan bir karakter eğer yanlışım yoksa ya bayağı uzun zaman olmuş, şaşırdım açıkçası. Ve artık arkadaşlar son olarak da sizlerle birlikte Kara Kuvvetleri aboneliğine şöyle hemen de bir göz atalım. Yani savaş bileti kasasına bakmayacağım çünkü hep aynı Battle Pass'ler geliyor. Siz zaten kendiniz inceler bakarsınız. Ve arkadaşlar Kara Kuvvetleri aboneliğinde aboneliğe özel bir sırt çantamız, bir adet de silah desenimiz. Hemen şöyle silah desenimize de yakından bakalım. Makon yanık izleri temaya gayet uygun bir silah deseni olmuş. Aynı zamanda Garcia'nın ise devrimci üniforması bizlerin karşısında gayet koleksiyon için güzel bir parça olarak görünüyor. Zaten Kara Kuvvetleri aboneliği karakterlerinin genellikle askeri temaya uygun olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu gösterdiğim silah deseni, sırt çantası ve karakteri arkadaşlar 50 TL karşılığında belli bonuslarla birlikte hem de savaş biletinin kilidini açarak sahip olabilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar bana soracaksınız, Battle Pass açılır mı? Kesinlikle açılır arkadaşlar. Ama ben açmayacağım. Neden? Çünkü ben artık oyuna eskisi kadar vakit ayıramıyorum maalesef. Bundan dolayı da yani Battle Pass'i açmak ve CP'lerimi de ziyan etmek istemiyorum. Ama sizler tabii ki de gönül rahatlığıyla açabilirsiniz. Bir iki ufak tefek pürüz dışında arkadaşlar Battle Pass'teki silahlar ve karakterler gayet hoş. Yani arkadaşlar kısa ve öz söylemek gerekirse açacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyelim o zaman. Ve arkadaşlar artık bu şekilde videomuzun sonlarına geliyoruz. Bir kez de şöyle Bakayım etrafında ne var ne yok. Envantere bir bakalım. Yani ortam güzel arkadaşlar. Güzel dizayn edilmiş. Ufak tefek etkinliklerden gelen free kasalar ve bu şekilde tamamdır. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın yeni güncellemesi olan Cyber Mirage sezonunu bugün sizlerle birlikte inceledik. Güncellememizi şöylemesine bir değerlendirmiş olduk. Sizler yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Yorumlarınız neler? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha dediğim gibi arkadaşlar, bu arayüz mevzusuz oyunculara kademeli kademeli bir şekilde geliyor. Bize de nasip oldu. Şu anda arayüzden ben gayet memnunum. Gayet hoş ve ferah olmuş. Memnun olmayan bazı arkadaşlar var ama neden memnun olmadılar en ufak bir fikrim yok. Onların da düşüncesini merak ediyorum açıkçası. O halde artık klasik kapanışımızı yapalım sizlerle birlikte. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bana eğer maddi anlamda destek olmak isterseniz de kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışla yollayabilirsiniz. Kendinize o halde çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.